Selam dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz umarım iyidir. Bu videoda arkadaşlar sizlerle TikTok trendini yapacağız. Gerçi TikTok trendi diyoruz ama artık TikTok trendi olan <laughs> otomatik olarak da Instagram trendi de oluyor. Yani ikisinin trendini yapacağız. Büyük ihtimalle zaten videoyu görmüşsünüzdür. Hemen videoyu izleyin, sonra geliyorum. Arkadaşlar bu videonun birebir aynısını yapacağım ben. Bu arada umarım yaptığım videoyu da beğenmişsinizdir. Videoya geçmeden önce de aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Şimdi hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bunu kullanacağımız uygulama CapCut, tamamen ücretsiz bir şekilde yapacağız ve mobilden yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu arada yapım aşaması çok basit. Yeni projeye basıyoruz. Sonra buradan fotoğraflar bölümüne giriyoruz. Çünkü bu fotoğraflarla oluyor. Maalesef videoyla çok güzel yapamazsınız. Sonrasında ise kullanacağımız fotoğrafları sırasıyla seçiyoruz. Bu önemli. Yani sıraya önem veriyorsanız bu önemli oluyor. Ben şimdi hemen seçiyorum. Arkadaşlar ben 12 tane seçtim. Sonra buradan ekleye basıyorum sağ alttan. Şu anda gördüğünüz gibi hepsi eklendi. Şimdi arkadaşlar müziğimizi ekliyoruz. Zaten bunu güzel yapan bence müzik oluyor. Ve geçiş efektleri, yani resimler geçiş efekti ve müzik sayesinde artı bir böyle güzellik kazanıyor diyebiliriz. Buradan arkadaşlar ses ekleye basıyoruz. Sonra buradan seslere basıyoruz. Bu arada bunun açıklama kısmında linki var. Buradan açıklamadan indirebilirsiniz. Sonrasında ise buradan cihazlarına basıyoruz. Burada ne kadar müziğiniz varsa o kadar çıkacaktır. Ben hemen aşağıda, bu arada dosyanın adı müzik. Aşağıda arkadaşlar ben buldum 28 saniye bu arada, bulamazsanız diye. Buradan arkadaşlar yanından artı işaretine basıyorum ben. Şimdi müziğin üstüne bir kere tıklıyoruz. Sonra buradan kesişime eşleştire basıyoruz. Sonrasında ise burada isterseniz otomatik tempo ekleyebiliyorsunuz. Tempo eklemek de müziğin tap yaptığı noktaya nokta koymak oluyor. Bu böylelikle de daha kolay müzik eşlemesi yapabiliyorsunuz. Yani senkronizasyon gibi bir şey diyebiliriz. Yalnız bence bunu otomatik yapmayın. Kendiniz manuel yapın. Otomatik yaparsanız çokça hata görülebiliyor. Ben şimdi manuel yapacağım. Buradan arkadaşlar tempo ekleye basıyoruz ve sonrasında ise tap yaptığı noktada basacağım. Örneğin şurada mesela tap yapıyor. Şöyle sola kaydırayım ve şurada tempoyu ekliyorum. Bu arada üstüne gelip silebiliyorsunuz. Şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi böyle tempo ekleye ekleye gidiyorsunuz. Ben şimdi bir iki tane yapacağım. Sonrasında ise geri kalanı hızlandıracağım. İki parmağınızda da büyütürseniz arkadaşlar daha kolay da yapabilirsiniz. Arkadaşlar şurada yükselmiş. Sonrasında ise şurada yükselmiş. Böyle direkt ses dalgalarından da yapabilirsiniz. Yalnız dinleyerek yapmanız daha güzel bir çözüm olur. Yalnız o da biraz daha zor olur. Hangisi size daha uygun olursa. Şimdi arkadaşlar ben hemen hızlandırıp yapıp geleceğim.
Ben şu anda bitirdim arkadaşlar. Yaklaşık 20-30 tane nokta koydum. Bu bana şu anda gayet yeterli çünkü benim zaten 12 tane resmim var. Şimdi sağ alttan tike basıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şöyle sarı noktalar çıktı bile. Bu sarı noktalara geldiğinizde elinize zaten bir titreme gelecektir ve öyle anlayacaksınızdır. Şimdi zaten göstereceğim. Hemen en başa gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk sarı nokta şu başta müzik MP3'ün hemen yazısının altında. Bu arada iki elinizle büyütüp de daha hızlı yapabilirsiniz. İlk başta arkadaşlar yapmamız gereken klibe bir kere tıklıyoruz, böleceğimiz klibe. Ve şurada noktalar çıkıyor, yani çizgiler çıkıyor dikine. Onu böyle basılı tutup sürüklüyoruz ve sarı noktaya kadar itiyoruz. Şöyle zaten titriyor ve orada kalıyordur. Titremese bile ama orada kalıyor arkadaşlar. Önemli olan da zaten bu. Şimdi ikinci resmimize geliyoruz ve yine aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle çekiyoruz ve gördüğünüz gibi yine kaldı. Sonra diğerine geliyoruz ve hepsine bu şekilde aynı işlemi yapıyoruz. Büyüt, küçült ve <laughs> yani oraya sürükle, yani sarı noktaya. Ve bunu hepsine yapmanız gerekiyor. Şimdi ben hızlandıracağım. Burası biraz uğraştırıcı olsa da kolay arkadaşlar. Arkadaşlar bu adımı da hızlandırmamış olabilirim. Çünkü daha demin saçma sapan şeyler yaptım. O yüzden daha demin hızlandırmamış olabilirim. Şimdi arkadaşlar ben bunu şu anda gördüğünüz gibi yaptım. Ama diyelim ki bitti ve şarkınız bir anda duruyor. Bunu nasıl keseceksiniz? Bu da çok kolay arkadaşlar. Hemen şarkınıza tıklayıp ilk başta videonuzun basılı tutup videonuzun sonuna getirmeniz lazım. Şu anda gördüğünüz gibi ben videomun sonuna getirdim. Sonra şarkı seçiliyken soldura basmanız lazım. Buradan karartma süresini istediğiniz gibi belirleyebiliyorsunuz. Örneğin 0.7 saniye. Sonra ben tike basıyorum. Bu arada açılışı belirlemeyin bence. Açılışta belirlerseniz kötü olabilir. 0.7 saniye belirledim ve bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar çıktı alması şurada 480p veya 1080p yazar veya 720. Buradan arkadaşlar bence 1080'i seçin. Sonra FPS'de 60 seçebilirsiniz. Çok bir fark etmez. Sonra buradan çıktı almaya basın. Yani sağ en üstteki böyle indirme işareti gibi olanı. Ve şu anda çıktı alıyor gördüğünüz gibi. Bu telefondan telefona değişebilir ama genelde kısa sürecektir. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ayrıca böyle videoların devamını istiyorsanız da kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan sosyal medya hesaplarını da takip edebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.